Einstein Torunları kanalı herkese merhabalar. Ben Emir. Bugün sizlere rüzgâr gülü nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu için gerekli malzemeler: iki adet pipet. Bu pipetlerin biri küçük, biri büyük olması lazım. Bir makas ve siyah bant. İlk önce arkadaşlar büyük olan pipetimizi ortadan ikiye kıvırıyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ve üçgen olacak şekilde kesiyoruz. Diğer yanı da aynı şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle kestik görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra arkadaşlar şöyle bantımızı aldık, şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bunu ikiye keseceğim. Şöyle iki adet bant oldu. Daha sonra bunu şu büyük pipetin uç kısmından sıktırarak bantımızı yapıştıracağız. Yapıştırırken hiç hava almaması lazım. Şöyle iyice sıktırıyorum. Evet arkadaşlar, ben ben bantla yapamadım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir, bir iki pipetle yaptım. Bunları da birleştirdim. Bununla artık işimiz bit, bitti sayılır. Geldik bu küçük pipete. Bu küçük pipetin de üst kısmında sanki bir flüt yapıyormuş gibi bir kesik atacağız. Evet arkadaşlar, şu kadar yeter deliğimiz. Ve arkadaşlar bunun bu üst kısmından yaktığımız tarafın sağ kulakçığını şöyle kesiyorum. Diğer tarafın ise tam tersini sol kulakçığını kesiyorum. Şöyle. Ve bu kestiğimiz yerden içeriye doğru sokuyorum.
Daha sonra buradan tutup üfleyeceğim. Evet arkadaşlar, oyuncağımız oldu. Bunu şimdi buradan tutup arkasından da üfleyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi bu dönüyor. Evet arkadaşlar, güzel bir oyuncak oldu. Bu videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.